Yatağında altındaki bir insan eli büyüklüğündeki örümcek ve yüzlerce yavrusunun fotoğrafını çekmeyi başaran Vizen'in bu fotoğrafı yılın fotoğrafı ödülünü kazandı. Ödül veren siteden yapılan açıklamada, Vizen'in makinasıyla açıyı çok iyi yakalayarak örümceğin daha büyük görünmesini sağladığı söylendi. iki bin on dört yılından kalan fotoğraf için konuşan Vizen, yatağın altında büyük örümcek ve yavrularını görünce, eline makinasını alıp en iyi açıyı yakalamak için uzun süre uğraştığını ve başarılı olduğunu söyledi. Brezilya türü olan örümcek genelde ormanlarda yaşar. Yatak odasında görülmesi şaşkınlık yarattı. İşte ödül alan muhteşem kareler. Yılın Yaban Hayatı Fotoğrafçısı ödülünün galibi Laurent Ballesta'nın, yumurta ve sperm bulutu içinde kamuflaj orfozları fotoğrafı. Adam Oswell su altında genç bir filin gösterisi kırk yaşındaki bir dağ gorili olan Kibande'nin yağmurda gözlerini kapadığı an. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.